Bariyerleri. Oğlum giriş kapısının oraya gir amına koyayım.
Lan araba durdu. İstop etti araba.
Ya amını yolunu yordamını.
Kanka tutuyorum. Hallet. Benim silah vereyim mi? Kanka sen
Kanka sen niye savaşıyorsun amına koyayım? Arabaya binsene sen.
sen bariyerleri hallet. Bende silah şey var. Sen bariyerleri hallet.
Kanka sen harbi salak mısın?
Kanka sen bariyerleri hallet.
Abicim. Şu arabaya bin, benim canımı sıkma ya. Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya oğlum kullan gitsin işte, Allah Allah.
Yok, arabaya
İlla ist- Oğlum zombi dolu, bilemeyeceğim, bekle.
arabaya bin, arabaya.
Boşaltalım şurayı. Öyle.
Daha çok sesle çektin ya. Senin ben olmayan.
Sen de çektin oğlum. Bana mı laf ediyorsun?
Ya bırak sen. Amına koyduğum sıkıyorsun sabahtan beri silahı.
Aha öldüm. Ben öldüm.
Nasıl öldün?
Büyük ihtimalle öldüm. Acayip kan kaybı diyor.
Ben ölmem abicim. Ben seni sıkıyorum amına koyayım. Ben hiçbir zaman ölmem.
Dur, ısırılmış diyor bir de.
Tamam öldün kanka sen, Allah rahmet eylesin ama.
Yo, ilaç var oğlum, ne ölmesi.
Hangi ilaç?
E, zombi ilacı var ya.
Evet de o bulana kadar sen yaşayabileceğim mi amına koyayım aslında?
Yaşarım ben. Yaşamışlığım var. Kanka sen bari sen bariyerleri hallet.
Kanka bana hiçbir şey olmaz.
Ha?
Kanka sen bariyerleri halle bak, benim canımı sıkma çocuk.
Oğlum şu an bende B altı mermili alan silah var anasını ben. Sen neredesin şu an? Zombiler beni peşliyor.
Mermili silahla idare ediyorum. Sen o zamana kadar bak tüm zombileri kendime çektim. O zamana kadar sen şu bariyerleri hallet.
Emin misin oğlum? elli zombi arkamdan geliyor şu an.
Kanka hallet işte, konuşma çok amına koyayım.
Oğlum benim kanamam varmış lan, ben yeni fark ettim.
Ne mal adamsın.
Ben de diyorum bir yerden soğukluk geliyor. Niye söylemiyorsun? Hadi anahtar var mı? Anahtar, anahtar, anahtar. Yok. Evet, her zaman gibi. Kanka bundan nasıl kurtuluruz biliyor musun?
Ben, ben abicim hiç sıkı abicim sıfır sıfır sıfır. Aa o zombiyi buldum lan. O ilacı buldum.
İlaç zombisini mi?
O, o ilaç benim amına koyayım, sikerim.
Tamam al kanka, bir şey demem, ben yaşarım.
İki saniye sonra öleceğim. Bak maksimum iki saniye.
Oğlum mermi mi kalmadı bende? Yo. Var.
Selamünaleyküm.
Silah takıldı. Amına koyayım. Bariyerleri halletmeyi düşünüyor musun yoksa zombi mi sadece?
Oğlum şu an elli zombi geliyor bak arkamdan. Halledebilsem halledeceğim zaten kanka. Mermi kalmadı. Mermi bitti. Ne yapacağız? Dövüşemeyiz de. O zaman ağırlıkları atacağız üstümüzden. At silah çantaya. Ee, şöyle at. Şimdi bozuk olan arabaya binelim. Kanka, kornayla ben çekiyorum zombileri.
Ben neredesin?
Kornayla zombileri ben kendime çekeceğim. Tamam.
Ne tamam diyor.
Kornayla zombileri kendime çekeceğim. Sen bariyere git hadi. Aa bak bana geliyorlar. Git git git. Git, bana geliyor hepsi. Değil mi? Bana geliyor hepsi.
Aşağı yukarı.
Tamam işte senin şey azaldı peşlerindeki zombiler. Hatta şu bariyerin oradan da getireyim kendime.
Hepsi bana geliyor amına. Bana geliyorlar. Benim, benim yakınıma gelmen lazım şu an.
Senin yakınına mı geleyim?
Evet çünkü hepsi bana geliyor şu an.
Tamam bir saniye. Bir saniye. Sen neredesin?
Bariyer problemimiz var ya.
Dur. Kanka bariyer ilişki sevmiyorum ben ya. Sen neredesin?
Biz buradayım. Alt aşağıda, hemen aşağıda.
Niye aşağıda son bariyere git.
Amına koyduğum zombi geliyor ya hani.
Tamam çekiyorum şu an ben hepsini. Silah niye sıkıyorsun oğlum? Sende yara yok, bir şey yok.
Bir bildiğin var kanka, konuşma amına koyayım.
Kanka sağdan soldan gidiş yok değil mi ya? Şu yoldan mesela yok değil mi gidiş?
Yok. Keşke olsa amına koyayım. Ben de uğraşmasam. Çağır onları, çağır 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 çağır.
Dur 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 çağırıyorum. Çağırıyorum şöyle. Grubu en azından azaltırsam.
Bayağı azaltırsan çok
Azalttım lan bayağı, benim peşime geliyorlar. Aa ilaçlı zombi de geliyor.
işeme yararsın bana.
Kanka bayağı bir çağırdım. Ama zombilerin birliği bir kısmı sana geliyor, haberin olsun. Oo, hala daha gelenler var.
Gelsin. Ne varsa göre geliyorlar abiciğim.
Kanka ben şöyle şuraya sıkışmadan.
Kanka direkt, direkt sen Sürüyü bir bana getirmişsin amına koyayım.
Oğlum sürüyü nasıl sana getirdim? Bende şu an ordu var. Hani? Vallahi kanka. Kanka bu yol nereye gidiyor?
Hangi yol?
Bu yol.
Geçeceğimiz mi?
Ha bu şu anki bu yol bu. Şu an bulunduğum yol.
Oğlum ya sen niye bana geldin oğlum? Sen sıkıntılı mısın?
Oğlum gel bu yoldan gidelim ya. Gel bu zombilerle uğraş.
Ya abi öyle olmuyor olmuyor. Sen niye bana tüm zombileri çektin? Sen ne mal adamsın ya?
Yo şu an sana hiçbir zombi çekmedim oğlum. Ben kendime şey yapıyorum. Zombiler beni peşliyor şu an. Dur lan ben niye buraya girdim?
Bana, bana o sürü geldin sen.
Dur kanka. Kanka. Şu an zombileri ben çekeceğim. Ama bir dakika şöyle bir plan yapacağım. Bir saniye. Tamamdır. Tamamdır. Tüm zombileri kendime çekeceğim kanka. Kanka bariyerden şey yapıyorum. Keşke ambulans gibi bir şey olsaydı da çekerdim zombileri. Işıkları da açayım. Kanka şu an bariyeri ben boşaltabilirim hatta ha.
Boşaltabilirsen boşalt. Ben şu an tüm zombiler bana geliyor.
Vallahi arabaya, arabaya bırakıp oraya koşsam bariyeri alır şey yaparım. Yapayım mı?
Yap.
Tamamdır dur. Hemen ineyim. Arabanın kontağı çalışır vaziyette olsun. Hemen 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 hemen. Ala tıkla. Alda kalsın. Şöyle.
Zombilerin hepsi bana geliyor şu an, haberin olsun.
Dur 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 hallediyorum hallediyorum hallediyorum. Al.
Al diğer yana koy hepsini.
Hemen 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 yerleştir.
Ananın amı.
Ne oldu?
Arkam sarılıymış. Arkam sarılıymış.
Dur dur dur. Ben bir tane bariyeri aldım kanka. Açıldı galiba.
Sikeyim. Ananı sikeyim.
Kanka açıldı galiba bariyer. Ananı satayım. Dur.
Kanka dur. Dur. Şu an sessiz ol. Şu an sus.
Yerleştir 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 çabuk. Hop tamamdır. Kanka gel. Neredesin alayım.
Kanka geliyorum dur. Sen sakın gelme. Sakın gelme, geliyorum ben sana.
Dur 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 dur. Ananı satayım.
Geldim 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 geldim. Öyle bir koşturuyorum ki götümden ateş çıkar gibi, biliyor musun?
Dur. Bin. Lan araba çalışmıyor.
O zombi, o zombi var, o zombi var.
Aha çalıştı. Güzel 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 güzel.
Yürü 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 yürü. Mayday mayday amına koyayım.
Girdi mi sen bariyerden?
Selamünaleyküm.
Kanka girdim ben. Sen bin burada gel. Oha bomboş lan etraf.
Bomboş tabi amına koyayım.
Al tüm zombileri kendimize. Bin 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 bin.
Amına koyayım bilir mi? Bas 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 bas.
Oğlum bariyeri kapatsa mıydık lan acaba? Bir, bir şey koysa mıydık oraya? Olan
O aralardan geçiyor. Aralardan geçerler.
işte o da var. Aha.